Hey.
Caillou ve Rosie öyle çok eğleniyorlardı ki anne ve babalarının kendilerini seyrettiğinin farkında bile değillerdi.
Caillou, Rosie.
Sanırım çok iyi vakit geçiriyorsunuz çocuklar.
Anne, baba, siz de bizimle oynayın.
Baba.
<laughs>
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 Anne, baba.
Baba, bu yaprağı uçurdun.
Bana kırmızı yaprağı göster Rosie. Evet, çok güzel.
Burada sarı var anne ve bir tane daha kırmızı.
Teşekkür ederim Caillou. Teşekkür ederim Rosie.
Caillou bütün günü ailesiyle birlikte yaprakların arasında geçirdiği için çok mutluydu.
Sanırım içeri girip yemek yeme saati geldi. Hadi ikiniz de gelin.
Ben kalıp yaprakları süpüreceğim.
Caillou öylesine mutluydu ki bu eğlencenin bitmesini hiç istemiyordu. Bu güzel günün sonsuza dek devam etmesini istiyordu.
Ben burada kalıp babama yardım edebilir miyim?
Tabii, bu çok iyi bir fikir.
Yaşasın!
Öyle çok yaprak var ki Caillou. Hepsini temizleyebilecek miyiz?
Evet. Ben yaprakları süpürmeyi seviyorum baba.
Aa, aslında zor bir iş ama birlikte yapınca eğlenceli oluyor.
Caillou babasına yardım etmeyi seviyordu. Ama oyun oynamayı da seviyordu. Yaprak yığınlarının şehirdeki kocaman evler olduğunu hayal etti.
Ben bu evde yaşamak isterim.
Caillou kendini yaprak yığınlarının kocaman evler olduğunu hayal etmeye öyle kaptırdı ki havanın karardığını bile fark etmedi.
Baba, gel de evimi gör.
Evet, bu muhteşem bir ev. Kendi başına mı yaptın?
Evet.
Hadi ikiniz de gelin. Akşam yemeği hazır.
Baba, çok güzel bir gündü.
Benim için de canım. Bütün ailem yanımdayken çok mutlu oluyorum.
Ben de.
Yaprakları süpürmeyi bitirdiniz mi?
Evet, çok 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 vardı. Ben bir ev bile yaptım.
Caillou bana gerçekten de çok yardım etti. Hey, senin başında ne var öyle?
Hı?
Ha?
Aa!
Oo.
<laughs>